Merhaba arkadaşlar, BİM Market'e on beş Aralık Salı günü hangi ürünler geliyor teker teker net ve en büyük resimlerle izleyeceksiniz arkadaşlar. L E D ampullü makyaj aynası geliyor kırk dokuz lira doksan kuruş. Naturlove marka titreşimli yüz temizleme cihazı yirmi dört lira doksan kuruş. Cep Boy vücut parfümü beş lira doksan beş kuruş. Takı standı geliyor arkadaşlar. Fiyatı otuz yedi lira doksan kuruş. Işıklı harfli pano geliyor. seksen beş harf yanında kırk dört lira doksan kuruş. Golden Rose maskara geliyor arkadaşlar. on yedi lira doksan kuruş. Golden Rose Crayon Matte Rouge on iki lira doksan kuruş. Golden Rose mini metalik ojeler geliyor. dört lira doksan beş kuruş. İnci kaplamalı far paleti geliyor. yirmi dört lira doksan kuruş. Simple pürüzsüzleştirici peeling geliyor. on yedi lira doksan kuruş. Naturlove'dan yeşim taşlı yüz masaj aleti geliyor. on beş lira doksan kuruş. Naturlove yüz temizleme fırçaları geliyor. on lira doksan beş kuruş. Dekoratif ampul geliyor arkadaşlar. yirmi dokuz lira doksan kuruş. Dekoratif yıldız ampuller geliyor. Yılbaşı ürünleri bunlar. yirmi dokuz lira doksan kuruş. Dekoratif ampul duyu aparatı geliyor. Bunlar da mum görüntüsü veriyor arkadaşlar. yirmi dokuz lira doksan kuruş. İnci kurdele toka geliyor. beş lira doksan beş kuruş. İnci taç geliyor. dokuz lira doksan beş kuruş. Dantelli el portföy çantası geliyor. on iki lira doksan kuruş. Naturlove marka dekoratif kitap kutu geliyor. Kitap şeklinde kutular dokuz lira doksan beş kuruş. Naturlove'dan desenli kokulu mum geliyor arkadaşlar. on iki lira doksan kuruş. Selfie ışığı geliyor arkadaşlar. Bu bir aparat. Üzerinde selfie ışıkları var ve cep telefonunun üst tarafına takılıyor arkadaşlar. on dört lira doksan kuruş. dört bölmeli ahşap takı düzenleyici geliyor. Daha önce de gelmişti bu ürün. yirmi yedi lira elli kuruş. İkili hediye kutulu simli çoraplar geliyor kadınlar için. on bir lira doksan kuruş. Silip çamaşırlar geliyor kadınlar için altı lira doksan beş kuruş. Erkekler için boxerlar geliyor yedi lira doksan beş kuruş. Naturlove marka ışıltılı bileklikler geliyor altı lira doksan beş kuruş. Naturlove marka ışıltılı kolyeler geliyor arkadaşlar altı lira doksan beş kuruş.
Yine Naturlove marka ışıltılı küpeler geliyor. beş lira doksan beş kuruş. Naturlove'dan ışıltılı taç geliyor. sekiz lira doksan beş kuruş. Naturlove'dan ışıltılı el portföy çantası geliyor arkadaşlar. üç ayrı rengi var. otuz dokuz lira doksan kuruş. Naturlove'dan üçlü ışıltılı törpüler geliyor. beş lira doksan beş kuruş. Ve Naturlove'dan simli fondöten süngeri geliyor. dokuz lira doksan beş kuruş. Işıl ışıl bir salı günü arkadaşlar. Naturlove'dan ışıltılı makyaj fırçaları geliyor. dokuz lira doksan beş kuruş. Romstar çubuklu ortam kokusu geliyor. yüz mililitre on dört lira doksan kuruş. Romstar'dan oda kokusu geliyor. on iki lira doksan kuruş. Fairy bulaşık makinesi tableti doksanlı paket seksen dokuz lira doksan kuruş. Fairy sıvı bulaşık deterjanı altılı paket altı tane altı yüz elli mililitre kutu halinde otuz dokuz lira doksan kuruş. Bingo Soft konsantre yumuşatıcı ikili paket yirmi beş lira doksan kuruş. Oma sıvı deterjan bin dokuz yüz elli mililitre yanına yumuş yumuşatıcı bin sekiz mililitre toplam otuz iki lira doksan kuruşa geliyor. Fırsat paketi arkadaşlar bu. Sıvı Arap sabunu iki virgül yetmiş beş litre on dört lira doksan kuruş. Aks yüzey temizleyici dört litre on bir lira doksan kuruş. Güleç çok amaçlı temizleyici dört litre on üç lira doksan kuruş. Güldal ultra yoğun çamaşır suyu dört litre on üç lira doksan kuruş. Hidroclean Sirkali temizleyici yedi yüz elli mililitre beş lira elli kuruş. Güldal ocak fırın köpük temizleyici beş yüz mililitre beş lira doksan beş kuruş. Ecosoft peçeteler iki yüzlü paket dört lira elli kuruş. İdeal buzdolabı poşeti üçlü paket orta boy beş lira doksan beş kuruş. Signal diş macunu on üç lira doksan kuruş. Quick Dish mikrofiber bezler sekiz lira doksan beş kuruş. Parex'ten deterjan hazneli bulaşık süngeri yedi lira doksan beş kuruş. Parex'ten ovma teli dört lira doksan beş kuruş. Quick Dish ikili inox sünger dört lira doksan beş kuruş. Bint Activit çamaşır makinesi temizleyici dört lira elli kuruş. Marmara sprey limon kolonyası yüz on mililitre dört lira doksan beş kuruş. Jenny and Billy'den altmışlı X Large bebek bezi kırk yedi lira doksan kuruş. Yine Jenny and Billy'den seksen altılı Maxi bebek bezi kırk yedi lira doksan kuruş. Ve yetmişli Junior bebek bezi kırk yedi lira doksan kuruş. İşte bu ürünlerin hepsi on beş Aralık Salı günü BİM raflarına geliyor arkadaşlar. Işıltılı salı diyorum ben bu salıya. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu izlemeyi Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.